Daha tam olarak olayları bilmiyorum ama anladığım kadarıyla Mira da annesine kızmış, babasının evine taşınıyormuş.
Hay Allah ya. Ya resmen dama taşına döndük. Ya herkes annesi babası yüzünden bir yerlere taşınıyor. Ya bizim evde de büyük bir karmaşa var. Yarın babamın teyzesiyle kuzenim Cem geliyor Ankara'dan.
Hii, hani taş olan.
Pardon?
E, yani şey demek istedim, hani geçen yaz kulübün açılış partisine gelmişti de bütün kızlar böyle içine düşmüştü ya hani.
Ben de vardım o partide, yanındaydım.
Evet ama benim aklım havadaydı o zaman.
Neyse işte. Taş kuzenim gelecek. İsmi Cem. Kızlara haber verirsin.
Ay anında mesaj atarım.
Cici annem biraz sorumludur. İlk kez de bizim evde kalmaya karar verdi. Nasıl olduysa. Ya annem de telaşlandı. Neredeyse evi yeniden dekore edecek.
Ay ben bayılırım tonton teyzelere. Beni de tanıştıracaksın değil mi?
Cici annemle mi? Taş kuzenle mi?
<laughs> Aa Mert.
Ya huysuzdur. Canını sıkar. Onun yanında alışverişe gitmekten, lüks tüketimden bahsedersen yandın. Ya bir de bir konu hakkında fikrin yoksa oho.
Nasıl yani? Ben sadece gezmekten, tozmaktan, alışverişten anlıyorum. Onunla oturup konuşacak kadar zeki, aklı başına değilim yani, öyle mi?
Hii, yok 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 yok. Ben öyle bir şey der miyim? Sadece ne- neyle karşılaşacağın konusunda seni uyarmak istedim.
Hayır, bana biraz da laflarına dikkat et diye tembih ediyormuşsun gibi geldi de.
Yo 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 ben öyle bir şey demek istemedim. Ya annem bile evi yeniden dekore ediyor ya. Gerisini sen düşün.
Ben kapının önüne geldim, kapatıyorum şimdi. Sen de beni kıymetli cici annen ve sofistike kuzeninle tanıştırmaya layık görürsen arar haber verirsin. Öpüyorum canım, görüşürüz.
A- Alo, alo. Alo Eylül, Eylül kapatma, yanlış anladın. Alo, alo. Oho. Şimdiden başladı Bahriyeli krizler. Hı?
Berencim bilmiyorum. Kalacağım biraz işte.
Kapatma kapatma, dur.
Hoş geldiniz.
Selam.
Tamam tatlım, hadi konuşuruz, öptüm bay bay. Hadi bay bay.
Ay vallahi çantayı bıraktığım gibi fırladım evden. Gamze'nin bugün izin günüymüş de. Yani bir şeyler yapalım beraber dedi. Tabii ki işim var dedim ve buraya geldim.
İyi yapmışsın.
Size ne oldu böyle?
Girer girmez kavga ettik.
Aa merhaba Faruk amca.
Hoş geldin Eylül'cüğüm. Ayşe, Mira'nın odasını hazırlar mısın lütfen?
Telefonla siz geliyorum der demez hazırladım zaten. Ya çok sevindim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Baba sen çıkıyor musun hemen?
Biraz işlerim var, onları halledeceğim, ondan sonra çıkacağım. Hadi siz keyfinize bakın.
Aslında benim de heyheylerim tepemde. Mert iki dakikada sinir etti beni yani.
Ne oldu?
Aman işte babasının teyzesiyle kuzeni geliyormuş. Sözde alttan alttan mesaj veriyor.
Ne mesajı ya?
Teyzesi cadının teki, tek anladığım bu benim. Bir de kuzeni için kızları acilen alarma geçirmem lazım.